Sınav dergisiyle eğitim ve başarı devam ediyor.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer e, iki ayrı şapkasıyla çok değerli bir konuğu getireceğim ekranlarınıza. İki ayrı şapka. Bunlar ne derseniz bir tanesi İstanbul Ticaret Odası'nın yeni başkanlığı. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda seçimleri yapıldı ve yepyeni bir başkanı var İstanbul Ticaret Odası'nın. Ama bu Ticaret Odası'nın bir önemli özelliği de var ki İstanbul Ticaret Üniversitesi ile de bir ilişkisi var. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin mütevelli heyet başkanını ağırlıyorum bugün stüdyomda. Benim kendi deyimimle Sayın İbrahim Çağlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, basında İstanbul Ticaret Odası'nın seçimleriyle beraber hatırı sayılır derecede yer aldınız. Ama biz bu sefer sizi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin mütevelli heyet başkanı olarak burada ağırlıyoruz. Çok önemli bir üniversite. Sanayiyle öğrenciyi buluşturan, iş hayatıyla öğrenciyi buluşturan bir üniversite. En önemli mottosu sanıyorum bu. Evet. Bu anlamda siz üniversiteniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Bizim üniversitemiz on iki yıllık bir üniversite. İstanbul Ticaret Odası'nın e, Sosyal Hizmetler Vakfı e, bünyesinde kurulmuş ve İstanbul Ticaret Odası'yla da birebir bağlantısı olan, kuvvetli organik bağları olan bir üniversite.
Evet.
Ve üniversitedeki birçok bölümleri, yeni açtığımız bölümleri de iş dünyasının ihtiyaç duyduğu alanlara doğru açan, bu konuda üniversitesini destekleyen ve üç yüz kırk bin üyesiyle, seksen bir komitesiyle ve iki yüz kırk sekiz meclis üyesiyle her noktada kurulduğu günden bugüne kadar üniversitesinin arkasında olmuş bir üniversite, bir ticaret odası ve ticaret odasını tüm birimlerini ve üyelerini de heyecanlandıran en önemli birimlerinden bir tanesi.
Şimdi hocam bakıyorum dünyanın beşinci büyük, Avrupa'nın üçüncü büyük ticaret odası İTO. Zaten bu başlı başına bu istatistik bile, bu veri bile e, çok değerli bir şey. Hani Türkiye gözüyle de dünya gözüyle de baktığınız zaman büyük bir hacimden bahsediyoruz. yüz otuz bir yıllıkta bir tarihi varmış. üç yüz kırk bin üyeyi de siz biraz önce birebir telaffuz ettiniz.
Evet.
E, bu bir güç, hacimsel de bir güç. E, ama ben bunun öğrenciye nasıl yansıyacağını sormak istiyorum size.
Şimdi biz İstanbul Ticaret Odası olarak dünyanın beşinci, Avrupa'nın üçüncü büyük odasıyız ama bu üye sayısı bakımından. Ama işlev olarak baktığınız zaman ben bunu iddiayla söylüyorum.
Ha, öyle mi?
Çünkü dünyadaki birçok ticaret odasını çok yakından tanıyorum. Hepsinin birçoğunu ziyaret ettim. İşlevsel olarak baktığınızda dünyanın en güçlü odalarından bir tanesiyiz biz. Bunu proje ve hız olarak, üretkenliği olarak baktığınız zaman ve yeni yönetim olarak da tamamen üyeye endeksli, daha ağırlıklı bir çalışmanın içerisine gireceğiz ve bunların projesini yapıyoruz.
Proje ve hız olarak belki de, değil mi?
Şimdi İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde biz ihtiyaç duyulan bölümleri açıyoruz demiştim ya.
Evet.
Onun için şimdi lojistik bölümümüz bizim. Yeni açılan bir bölüm bu. Mücevherat bölümü biliyorsunuz, İngilizce yayın yapan bir bölümümüz dünyada ilk.
Evet.
Mücevherat mühendisliği hem de ismi bile değişik.
Mühendisliği, evet, dünyada ilk. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği var. Bu da çok önemli. Yani ihtiyaçlara göre birimleri açıyor.
Hatta uygulamalı bilim fakülteniz var değil mi?
Evet, uygulamalı bilimler fakültemizin altında bunlar.
Evet.
Ee, ve diğer ilişki nedir? Şimdi bizim seksen bir komitemiz var.
Evet.
Sağlıktan gıda, turizm, inşaat, taşımacılık, tekstil bütün birimleri içeriyor. Bunlar ayda bir toplantı yaparlar. Biz bu toplantılara üniversiteden akademisyenlerimizi ve öğrencilerimizi de artık bu toplantının içerisine katacağız.
Öğrenciler de
Öğrenciler de gelecekler ve öğrenciler pratik hayatta neler yapılıyor bunları öğrenecekler. Birincisi bu. İkincisi, bizim yaklaşık bu sene düzenlediğimiz yirmi beş tane yurt dışında fuarımız var. Bir kısmı bunların sektörel fuarlar, bir kısmı Türk ihraç ürünleri fuarları. Bu fuarlara da öğrencilerimizi hocalarımızla birlikte öğrencilerimizi de götüreceğiz. Ama tabii burada biraz başarı kriterlerine bakacağız açıkçası.
seçilecek öğrenciler tabii ki.
Seçilecek öğrenciler ve bu öğrenciler orada birebir yaşayacaklar bunu. Belki gelecekler standlarda görev de almak isteyecekler. Çünkü yaşamaları lazım gençlerin, bu olayı görmeleri lazım.
Doğru mu anlıyorum? İş adamlarıyla hem ortak projelerde hem ortak toplantılarda hem de ortak e, dünya gezilerinde e, yer alacaklar.
Birlikte olacaklar. Çünkü yetişecekler bu gençler. Bizim bunlara ihtiyacımız var. Maddi manevi ihtiyacımız var. Biz her şeyi bunlara bırakacağız yarın bir gün. Bunu bütün samimiyetimden söylüyorum. Ve bizim yurt dışından heyetlerimiz geliyor. Bu heyetlerimiz geldiği zaman. Çünkü İstanbul'a yurt dışından hangi iş adamı heyeti gelirse gelsin İstanbul Ticaret Odası'na uğrar. Bu gelen heyetlerin toplantılarını da biz üniversitemizden hem öğretmenlerimizi, hocalarımızı <clears throat> hem de gençlerimizi davet edeceğiz.
Evet.
Bunlar da bu çalışmanın içerisinde olacaklar. Ve dördüncü sınıflarda biz İstanbul Ticaret Odası'nın komite ve meclis üyeleri üniversitede derslere gireceğiz.
Ha, bu arada sadece öğrencileri siz komisyona almıyorsunuz.
Yok.
Sizleri de öğretmen haline getiriyorsunuz, hoca haline getiriyorsunuz.
Tabii. Bu tek taraflı olmaz.
Süper.
Biz, biz hep biz öğrencilere vereceğiz diye bir şey yok. Biraz da biz onlardan alacağız. İnanır mısınız?
Heyecanlandırırlar sizi hocam öğrenciler.
İnanır mısınız bir gençlik var. Siz çok daha yakından takip ediyorsunuz. Biz onlardan çok şey öğreniyoruz.
Biz de.
Kesinlikle çok şey öğreniyoruz. Ve ben e, İstanbul Ticaret Odası Başkanı da olarak gençlere diyorum ki geliyorsunuz, üniversitenizi görüyorsunuz, geziyorsunuz. Akademisyenlerinizi görüyorsunuz, mezunlarla görüşüyorsunuz, üniversitedeki görevlilerle görüşüyorsunuz, sizlerle görüşüyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz, sizler onları yönlendirmek için programlar yapıyorsunuz. Ama bir de şunu söylüyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin arkasındaki üç yüz kırk bin üyeli İstanbul Ticaret Odası'nı da gelin bir görün. Bu nasıl bir oda? Bu oda ne iş yapar? Bu odanın başında kimler var?
Hocam bir yerde demişsiniz ki tercih yapan öğrencilere seslenirken randevuya gerek yok, başkanla görüşeceğim deyin yeter demişsiniz. Alacak mısınız öğrencileri?
Kesinlikle benim üç yüz kırk bin üyemle şu anda birebir ilgilenmem gerekiyor. Fakat bu tercih döneminde ayın on sekizine kadar Öğrenciler İstanbul Ticaret Odası Eminönü'ne her gün öğleden sonra istedikleri saatte gelebilirler, ben oradayım.
on sekizine kadar.
Randevuya gerek yok. Başkanla görüşmeye geldik desinler, sorsunlar bize. Biz onları yönlendirelim, biz onlara katkı sağlayalım.
Ee, üniversitenizin mottosunu kısaca şöyle özetlesem, e, iş dünyasının kapısını öğrencilere açıyor desem ve bu kapsamda da size biraz uygulamalı eğitimle ilgili fikirlerinizi sorsam. Neler anlatırsınız bize? Biraz böyle canlandıralım çocuklarımıza. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin bölümlerinde yer alacak öğrenciler hangi projelerde e, uygulama fırsatları bulacaklar?
Şimdi az önce anlattığım gibi bizim bütün faaliyetlerimizin birebir içerisinde olacaklar bu öğrenciler. Biz bunları götüreceğiz, gezdireceğiz. Bir de biz üniversitemiz Hukuk Fakültesi bünyesinde sanal mahkememiz var biliyorsunuz.
Evet.
Yeni açtık. Şimdi bu sene sanal banka açıyoruz. Artık bütün bankacılık işlemlerini kendi üniversitelerinde bu gençler yapabilecekler. Bir de para piyasalarını takip izleye- edecekleri, izleyecekleri bir oda açıyoruz. Bütün dünyadaki para piyasalarını buradan takip edecek.
Bu Forex laboratuvarı diye geçen şey bu mudur hocam?
Bravo. Burada tek tek oturacaklar gençler, izleyecekler. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor, nasıl oluyor, günlük değişimler nedir, neden bu değişim oldu, o ne dedi, bu ne dedi. Gençler bunu çok yakından takip edecekler. Bu uygulamanın da içerisinde olacaklar. Bizim bir de bu e, diğer lojistikle ilgili bölümümüz var biliyorsunuz. Ondan da bahsetmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
Şimdi dünya her şey lojistik üzerine kurulu.
Dünya hareketli.
Kesinlikle. Ben buraya bir lojistikle geldim, buradan bir lojistikle gideceğim.
Evet.
Ve dünyadaki emtia fiyatlarını, dünyadaki iş potansiyelini yakın takip etmek istiyorsanız dünyadaki lojistik fiyatlarına bakacaksınız ve lojistik hareketlere bakacaksınız. Fiyatlar yükseliyorsa mal hareketi çoğalmıştır, piyasada canlılık vardır. Fiyatlar düşüyorsa mal hareketi zayıflamıştır. Aman dikkat, piyasa yavaşlayacak.
Ekonomik akışı da bu vesileyle okuyabiliriz diyorsunuz yani.
Bravo. Okuyabilir. Onun için lojistiğin her adımı çok önemli. Onun için biz bir lojistik bölümü açtık. Burası çok önemli. Gençlerimiz burada bayağı bir tercih yapıyorlar.
Evet, bunun altını çizelim çünkü hakikaten bazen ismi hafif yabancı gelebiliyor o yaştaki arkadaşlara ama önemli bölümlerden bir tanesi değil mi?
Evet. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği var. Sivil havacılık Türkiye'de çok büyüyor.
Evet.
Farkındaysanız yani Milli Hava Yolumuz kırk uçaktan dört yüz elli uçağa doğru gidiyor. Şu gün iki yüz elli tane uçağı var. Dünyanın en büyük havaalanı olma yolunda ilerliyor. Ve bu büyürken bu birlikte özel sektörün sivil havacılık bacağını da büyütüyor.
Evet.
Böyle olunca bu, bu alanda akademik eğitim almış çok gencimize ihtiyacımız var.
Evet.
Burada ve biz Türk Hava Yolları ile müşterek, sivil havacılıklarla müşterek de bundan sonra bu e, alanlardaki pratik çalışmayı da birlikte, uygulamalı ve pratik çalışmayı da birlikte yürüteceğiz.
Yeri geldiğini düşünüyorum. KOSGEB'le bir projeniz var.
Evet.
Ee, biraz bize bundan da bahseder misiniz? Arkadaşlarım için önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi burada girişimcilik ve proje desteği projesi var. KOSGEB'le yaptığımız bu bir anlaşma. Gençlerimizin hazırladığı projeleri biz üniversitemizde önce bir gözden geçireceğiz. Biz bunların üzerine bir çalışacağız. Daha sonra KOSGEB'le birlikte paylaşacağız. KOSGEB bu projeleri destekleyecek.
Evet.
Çok önemli bir alan bu. Gençlerimizin özellikle tasarım ve girişimcilik noktasında yeni projeler üretmesinin yolunu açıyor.
Evet. Bir de on beş tane merkezimiz var. Ee, mesela bir tanesi Uluslararası Kreatif Ekonomi ve Kültür Endüstrileri e, Uygulama ve Araştırma Merkezi. E, Sayın Can Bilgili gelmişti programımıza ve o anlatmıştı.
Evet.
Ekonomi ve Finans Uygulama ve Araştırma Merkezi. Yine notlarıma bakıyorum. Bence çok önemli. Liderlik ve Girişimcilik Uygulama ve Araştırma Merkezi. Bu merkezlerin e, temel işlevi ne olacak ve öğrenciye yansıması nasıl aslında?
Çok basit. Aynen isminde belirttiği gibi öğrencinin birebir eğitim alacağı, kendini geliştireceği alanlar bunlar.
Yani aslında üniversite diplomasını donanımlı hale getirecek merkezler değil mi bunlar?
Kesinlikle. Şimdi biz bir de şu konunun üstünde çok duruyoruz. Öğrencilerimiz akademik eğitim üniversitelerinde alıyorlar.
Evet.
Ailelerinden aldığı bir eğitim var. Orada da bir diploma aldılar. Ona da biz adamlık diploması diyoruz.
Bravo.
Gerçekten çok önemli. Fakat gençlerimizin pratiğini de biz hem üniversitemizde hem ticaret odası bünyesinde vereceğiz. O da tamam. Bir de gençlerimizin sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer almaları gerekiyor. Bugün bir C V'ye, bir özgeçmişe baktığınız zaman, evet okumuş, şu iyi, bu iyi, çok güzel, hepsine notlara tik tik atıyorsunuz. Hangi sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde olmuş bu gençler? Bu çok önemli. Bugün biz İstanbul Ticaret Odası olarak bunu da bir sosyal sorumluluk olarak ele aldık ve üniversitelerimizdeki gençlerimizin hangi sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer alması gerektiğiyle ilgili de bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Ve gençlerimizin birçok sosyal alanda faaliyet, dernekler olur, vakıflar olur, kulüpler olur. Çok şey var memleketimizde, alan çok geniş, dünyada alan çok geniş, konu da çok.
Ve konu da çok geniş.
Ve biz bunu da destekleyeceğiz. Hem üniversitemiz olarak hem odamız olarak. Çünkü sosyal sorumluluk projeleri çok önemli. Biliyorsunuz biz eskiden birbirimize dokunarak birçok şeyi anlaşırdık. Şimdi her şey dijital oldu.
Dijital.
O biraz sosyaliteyi zorluyor.
Değil mi? Sosyaliteyi biraz zorluyor.
Onun için bu çok önemli.
Evet. Evet.
Birbirimize dokunmamız, dokunarak anlaşmamız da lazım.
Peki, e, kampüslerinizden, yerleşkelerinizden bahsetmek istiyorum. Hakikaten tarihi mekanlar var.
Evet.
E, sosyal laboratuvarlar bana göre. Evet. Üniversitenizin yer aldığı yerler ama buradan siz de hatırlatır mısınız? Nerelerde bulurlar sizi?
Eminönü kampüsümüz var. Eski Ticaret Odamızın eski binası hakikaten çok güzel, günü itibariyle yapılmış çok değişik bir mimarisi olan bir binadır. İçerisinde konferans salonları, ders, derslikleri, bir sürü alanı olan. Sütlüce kampüsümüz var. Biliyorsunuz onu yeni geçen evvelki sene açtık.
Sütlüce kampüsümüz var, Küçükyalı kampüsümüz var. Şu anda üç kampüsümüz faaliyette. Kampüslerimizin Sütlüce ve Eminönü'nün deniz ulaşımı, metro ulaşımı, karayolu ulaşımı, her türlü ulaşım kolaylığı var. Küçükyalı keza öyle. Ve kampüslerimizin tamamı kendi mülkümüz, kendi binalarımız, istediğimiz gibi içerisindeki çalışmaları, restorasyonları, öğrencilerin ihtiyaçları olan her türlü sosyal donatıları açabilecek imkanımız var. Kendi mülkünüz olduğu için rahat yatırım yapabiliyorsunuz bu alanlara.
Evet. Yorumlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi.
Yorumlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Tamamen öğrencilere yönelik, onların rahat edebileceği, onların rahat gidip gelebileceği imkanları sunmak istiyorum.
Yine tanıtım günleri kapsamında on sekizine kadar bu mekanları arkadaşlarım gelip birebir görebilecekler mi?
Kesinlikle e, asıl merkez tanıtım ofisimizi e, Eminönü'nde açtık.
Evet.
E, bütün akademisyenlerimiz, hocalarımız orada birebir görüşüyorlar. Orada çocuklarımız, gençlerimiz ön bilgileri aldıktan sonra da diğer kampüslere gidip kampüslerin fiziki mekanlarını da geziyorlar, ziyaret ediyorlar. Bakıyorlar gençler fiziki mekana.
Tabii.
Beğenmezler, o bir, önemli onlar için bir kriter. Ama tebrik ediyorum ben bu gençleri.
Tabii ki. Şaşırtıyorlar değil mi bazen bizi?
Şaşırtıyorlar. Evet.
Şimdi ben mesela öyle sorular alıyorum ki akademik kadroyu soruyorlar üniversitelere, mekanı soruyorlar.
Evet.
E, hatta daha ön lisans programına yerleşirken e, lisans tamamlayıp yüksek lisans yapabilecek miyim diye soruyorlar. Hakikaten e, gerçekten ciddi bir vizyon sahibi yeni bir gençlik geliyor diye düşünüyorum ben.
Az önce hocamız da bana damdan düşeni getirin demiş dedi Nasrettin Hoca.
Evet, evet, evet.
Şimdi benim kızım peyzaj mimarı, mezun oldu.
Öyle mi?
Oğlum hukuk fakültesi dördüncü sınıfa geçti bu sene. Onun için ben damdan düştüm ben.
Siz damdan düşmüşsünüz.
Hem evimde, ailemde yaşıyorum. Bir de şimdi üniversitenin mütevelli heyet başkanı olarak yaşıyorum. İnanın ben heyecanlanıyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Ve heyecan duyuyorum. Bu gençlerimizin her noktada yanında olmamız lazım ve biz Türkiye'de üç yüz altmış beş oda ve borsa olarak bu konuya tüm başkanlarımız hassasiyetle eğiliyorlar. Biliyorsunuz birçok odamız üniversiteler açtı. Daha da açılıyor üniversitelerimiz ve biz İstanbul Ticaret Odası olarak sosyal sorumluluk kapsamında birçok lisede yaptık.
Evet.
İlkokulda yaptık. Hem İstanbul'da yaptık.
Eğitimin her yerinde varız diyorsunuz.
Eğitimin her yerinde varız. E tabii biz ekonomiye rakamlarla bakarız. O bizim için önemli ama bizim de duygusal tarafımız var. Bizim de sosyal alanlardaki bir takım ihtiyaçlara cevap verme sorumluluklarımız var.
Evet.
Bunları da yerine getirmek mecburiyetindeyiz.
Sayın İbrahim Çağlar, İstanbul Ticaret Odası'nın gerçekten yolun en başında hızlıca yürüyen bir başkanısınız. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin de aynı zamanda mütevelli heyeti başkası, başkanısınız. Ama ben sizi bugün bir de veli olarak ağırlama e, duygusuna e, kapıldım. Veli olarak da karşımda gördüm ve heyecanınıza ortak oldum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben çok, çok teşekkür ederim.
Değerli katkılarınız ve bize engin bilgilerinizi aktardığınız için ve heyecanınızı bize geçirdiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizden aldım o enerjiyi zaten. Birlikte güzel bir program oldu. Umarım gençlerimize de Faydalı olmuştur. Ama yine söylüyorum, bekliyorum odamızda gençlerimizi ağırlamak için.
Tamam, ben de takipçisi olacağım.
Sağ olun.
Belki ben de gelirim.
Sağ olun.
Eksik olmayın, ayağınıza sağlık. Evet efendim, bu bölümü burada noktalıyoruz ama lütfen bizi izlemeye devam edin. Çünkü bir bölümümüz daha var ve değerli konuklarla karşınızda olacağız.
Gözü yükseklerde olanlar için Sınav dergisiyle eğitim ve başarı devam edecek.